Zombie Apocalypse.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar bugün sizlerle Valorant'ta yeni bir seriye başlıyoruz. Ben Fortnite artık çekemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü o disk başka bilgisayardaydı. Onda artık gitti. Gittiği için arkadaşlar bu bilgisayardan devam edeceğim ve Fortnite'ı serisine başladık ve bitiriyoruz diyebilirim. Şimdi arkadaşlar hemen bir selamünaleyküm diyelim. Selamünaleyküm beyler. Evet. Şimdi şey yapalım. Arkadaşlar bu arada yeni klavye aldım. Yani aldık. Işıklı mışıklı. <laughs> E, keşke kamerayı açabilsem gösterebilirdim. Şu an ses geliyordur. Alıyordur yani. Çünkü e, şey gibi, mekanik gibi. Evet arkadaşlar başlıyoruz. Evet şimdi bına bınd bınd da bınd bakın özellikle bınd da savaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben bu karakteri yeni çıkardım. Çok güzel bir karakter.
Numaralara karnım tok Rüzgar kız. Hızın bana yetmez.
Buradan şu silahı alalım. Çünkü ben bu silahı çok seviyorum. Arkadaşlar hangisi daha güzel ya? Şu mu? Bu, bu silah mı yoksa şu susturucu mu? Bence en güzel bu. Bu hem şey vuruyor. Ama öbür silah sadece tek vuruyor. Tık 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 tık. Ama öbür silahın da vuruşlar güçlü. Ben bu silahı daha seviyorum çünkü seri vuruyor. Arkadaşlar buna özel güçleri ne diye soruyorsanız E'ye basınca buradan bir kasırga atıyor. Mesela bir tane de E'ye basınca arkadaşlar bir kasırga atıyor. Artık atmak mı zorundayız ne? E, at, tamam neyse attık. Boş verin ya. otuz dört. Evet. Şuradan bekleyelim düşman. Gentleman'ın Hop bir. Arkadaşlar şurada bayağı adam var. Bakın. Burada bayağı adam var. Evet şimdi ilerliyoruz. Bu serinin bu arada devamını gelmesi istiyorsanız like atmayı sakın unutmuyorsunuz. İmza yeteneğimiz tekrardan geldi. otuz yarım dakika sonra.
Evet. Arkadaşlar pink de çıktı. Bakın. Ses geldi.
Bir düşman kaldı.
Ha, kuruyor. Evet. Bu elde biz aldık. Şuradan hemen silahlardan. Bu silahı ben çok seviyorum. Kaç kill almışım? Bir, bir elde iki kill. Güzel ya. Şu adam kapıdan gelecekler. Buna inanıyorum. Daha on saniye var. Şunu bir alalım. Alabiliyor muyuz? Evet. Tamam. Evet arkadaşlar aldık. Bakın bu C, C'ye basınca ışınlanıyorsun oraya. Bakın. Dur. Adam bir gelsin. Evet geldi. Ah, ben o adamın yanına niye gittim ya? Neyse abi bu nasıl bir silahtır? Mal mısın böyle bir silah alıyorsun? Düşüyoruz. Düşüyoruz alev alev. Hadi bakalım. Bakalım. Şurada adam var.
Biri gitti.
Ha, öldürmüşler. Evet hadi bakalım. Bir tanesi e,
Spike yerleştirildi.
alev göndermiş. Şimdi arkadaşlar şuradan. Arkadaşlar bu video birazcık uzun sürecek. Tamamını izlemeyebilirsiniz ama çok eğlenceli olacak. Bayağı güzel vuruşlar elde edeceğiz. Giancarlos. Şu adama geçelim. Çatışma raporu diyor. Bence alamayacağız biliyor musun arkadaşlar bu el.
Yük kalmadı ki.
Yok. Kaybettik. Ben o silahı almayacaktım. Ben arkadaşlar bu silahı alacağım. Nerede? Hah. Bu. Bu abi bu silah var ya efsane bir şey. Al şunları al. Almışız zaten. Al şunu al. Hah.
Bakın bu vuruşu çok severim. Bu. Arkadaşlar facecam'li videolar gelecek de ben Windows'un oyun çubuğunu kullanıyorum.
En azından sıkıntıdan ölmek.
Bu daha güzel bence. Ve güzel ekran görüntüsü veriyor. Evet. O gördü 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 bizi. Bizi gördü. Aa! Görüp de durma. Yavaş git. Adam bir kişi sansın.
Bir düşman kaldı.
Spike yerleştirildi mi? Dur, Spike taşıyıcımız mı düştü? Ve aldık.
Öyle kolay kolay ölmem.
Evet arkadaşlar, bu serinin dediğim gibi devamını gelmesi istiyorsanız like atmayı ve abone olmayı unutmayınız arkadaşlar.
Bir derin nefes alın. Kalpleriniz kulağımda çınlıyor.
Bu da şey yapıyor, kör ediyor adamı. Mesela şuraya bir yollayınca kör ediyor. Da yollamayacağım, şöyle yaptım. Ama bunun kadar da sert basmadım ama. Şuradan alalım, hepsi dolu zaten. Başladık. Arkadaşlar şu kesin bir şey atacak. Aa bak attı, gördün mü? O aldı adamı. Kardeşim seni tuttu. Nereden attı lan o adam? Aldık onu. Evet. Şuradan adam geliyor mu diye bakalım hemen. Şimdi.
Bir düşman kaldı.
Bir dakika.
Spike yerleştirildi.
Nereye? Buraya yerleştirildi.
Tertemiz.
Oo, yendik. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi bu serinin devamını gelmesi istiyorsanız like abone olmayı unutmayın diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Patatesçi geldi, patatesçi. Evet, çok saçma bir giriş oldu ama. Hadi bakalım.
Onların ustalığı gerçek gücü göstereceğim.
Bak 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 şimdi. Oha. Q'dan hemen bir dakika. Aldık mı onu? Salla şuraya.
Düşman görüldü. Bıçaklandı.
Bıçaklandırdık.
Bir düşman kaldı.
Kardeşim bana da biraz adam bırakın ya. yirmi dört canım kalmış zaten, artistlik taslıyorum. Ya bana birazcık adam bırakmıyorsunuz ki ben de alayım kardeşim. Benim adım ne? Racon Faruk. Evet. Benim adım Racon Faruk ve yine ping çıktı. Bu raconları teker teker keseceğim. Racon kesiyorum kardeşim ben. Racon, anladın mı? Bence, bence yeneceğiz. Bence yeneceğiz. Sana bir şey söyleyeyim mi? Bence yeneceğiz.
Hayret, hiç fena değildi.
Evet. Kardeşim, canım kardeşim.
Çekilin yolumdan.
Beyden. Oh, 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 oh.
Yok.
yirmi bir canım kaldı zaten. Artistlik taslamayın. Aklınızı alırım. Abicim ya.
Spike yerleştirildi.
Kesin. Ah. Ya bana biraz düşman bırakmıyorsunuz ki alayım kardeşim.
Birden fazla düşman görüldü. Bir düşman kaldı. Üç.
Hayır, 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 hayır.
Tertemiz.
Uhu. Abi bayağıdır ölmüyorum.
Ağızlarına vurdum.
Hızlı bana Brazil. Evet arkadaşlar. Birazcık canlanalım bari. O kadar bekledik. Birazcık aya gidelim. Bakalım burası kötü. Hızlı bana Brazil. Bana Brazil. Burası, buraya gitmek istiyorum. Abi bayağı A sorunu var. Şuradan görüyorsunuz zaten.
Nereden attın onu? Şurada bir şey gelecek. Ananı avradın abi. Orada da adam var yani. Bizi de biraz ayıp yapıyorsun. Oha. Hop yukarı.
Kaçış yok.
Gucci, my friend.
Cehennem geliyor.
Cehennem geliyor evet. Baya baya cehennem yani. Burası baya cehennem. yedi. Arkadaşlar e, el değişince video kapatacağım çünkü <laughs> aşırı uzun olacak.
Spike yerleştirildi.
Bu e, yarım saat sürer.
Bir düşman kaldı.
Malı şu patlatayım ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hayır be, hayır.
Tek tabanca.
Şunu alalım. Hangisini alsak ya? Bunu alalım. Huh. Çok terledim. Arkadaşlar yemin ederim var ya bizim burası cayır cayır yanıyor. Cayır cayır. Hayır yapma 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 yapma. Hayır hayır. Oh be. Hadi. Huu, orada. Adamda A W P var. Lobiş lobby. Öldü mü adam? Ha ölmedi.
Düşman görüldü. Düşman görüldü. Bir düşman kaldı. Spike görüldü. Kim daha güçlü?
Kazandık.
Abi çok zevkliymiş ya. Hadi devam.
Aynen öyle, devam ki. Bu X ne yapıyor? X X X Tentacion. Özleyenler var mı kardeşim? Follow me. Look at me. Bu şarkısını özleyen var mı? Look at me. Yani özlemeyen değil de yani. Oğlum biz nereye bağladık lan bu olayı? Neyse arkadaşlar. Biz olayımıza dönelim. Huu.
Düşman görüldü.
Ah öl ya.
Spike yerleştirildi.
Ya mal mısın ha? Evet evet. Ya kolsuz musunuz abiciğim?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ayakta kalan son oyuncu. Tabii ki de son oyuncu kalır ayakta. Ama biz ayak hayatta kalamayız bir abi.
Öldün çık.
Low H P. Low H P şey demek ya, değil mi? Canı az kaldı adamın falan. Ben tam öldürürken ben öldüm demek falan. Gittik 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 gittik. Evet, kaybettik. Çok pis derecede kaybettik. Kalem yastık.
Yakışıklı suratına dikkat. Tamam mı Phoenix?
Hadi bakalım gidelim gidelim. Abi bu, bu animas. Baksana abi, tam baktığımız gibi. Baksana, bak bak mesela.
Bir adım bile atamam.
Bak şimdi başlıyoruz. bir sıfır. Bak şimdi şuradan. K'dan. Açtım. Tamam. Kimse yok. Evet.
Spike yerleştirildi.
Geçti. Oo. Oo.
Bir düşman kaldı.
Oo. Abi bu ne? Hepsi kafadan. Arkadaşlar hepsini kafadan vurdum, gördünüz mü?
Katliam görmediyse işte görmemiş.
Neyse arkadaşlar, videomuz bu, bu kadar olsun. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Ve arkadaşlar like atmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Bay bay.